Kuma kırk sekiz. O yılanı bizim masamıza nasıl oturttun? Bunu bana nasıl yapabildin? Son birkaç gündür kendimi çok halsiz hissediyorum. Mideme bir şeyler oluyor, hiç iyi değilim. Aman Allah'ım. Ceylan'ın durumu gittikçe kötüleşiyor. Ceylan Hanım, sonuçlar netleşiyor. Hamile olabilirsiniz. Onu Ferit'le evleneceğim derken kendi arkadaşından duydum. Evet, her şey karışık. Ama şunu bil, kalbim de aklım da hala seninle. Leyla bizim aramıza girdi. Selin'le konuştum, artık her şeyi biliyorum. Gerilim dorukta. Sırlar bir bir ortaya çıkıyor. Bu hikayeyi kaçırmak istemezsiniz. Yeni bölümü heyecanla mı bekliyorsunuz? O zaman beklemeyin. Hemen katılın ve Kuma'nın tüm bölümlerini arka arkaya izleyin. Eğer beni affedemiyorsan, buradan giderim. Bu acıya daha fazla dayanamayacağım. Gitme Mustafa. Beni yalnız bırakma. Git o zaman. Çık hayatımdan. Ceylan Hanım. Testte iki çizgi var. Şüphe kalmadı. Hamileyim. Gerçek bu. Duydunuz mu anne? Ceylan bebek bekliyor. Kuma kaçırılmayacak yeni bölüm. Yepyeni bölümler haftada iki kez, aynı kanalda. Daha fazlası için hemen şimdi abone olun.